Herkese merhaba arkadaşlar, ben Nazım Öker. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Skyblock tanıtım bölümünde daha beraberiz. Bugün Rougracraft'tayız ve Emek Skyblock'tayız. Hemen buradan sol tarafta bir tanıtım yerimiz var. Burada ada reklam bölümümüz var. Ada reklam yazıp mesajını yazabiliyorsunuz. Burada minyon marketimiz var. Madenci, toplayıcı, yemekçi, çiftçi, oduncu ve katil olmak üzere bu canavarlarla mob farmında çok iyi oluyor. Burada bilgi menüsü, kurallar, kitler, mağaza, warplar ve sunucumuzun burada şeyine ulaşabiliyorsunuz. Market bölümümüz var. Bloklar, yemekler, madenler, aletler, zırh eşyaları, tarım eşyaları, canavar eşyaları, boyalar ve çeşitli itemler olmak üzere ulaşabiliyorsunuz. Burada yazı tura bölümümüz var. Nasıl oynanır da? YT kur, yazı tura ya da miktar yazarak yazı tura oyununa katılabiliyorsunuz. Burada para kutusu var. Şansınıza ne çıkarsa. İlk kutu mesela 50 liraya alınıyor. 10 ile 100 arasında bir şey çıkıyor. 5. kutu 250 dolar alıyor. 200 ile 300 arasında çıkıyor. Şans ne çıkarsa. Burada bilgi bölümü var. Rütbe bilgileri var. Skyblock kopyaları, mağaza, kurallar ve genel bilgiler olmak üzere. Size warp'ları gezelim şimdi. Discord sunucusu ve mağazayı buradan detaylı gelebiliyorsunuz. Arena var. Arena şu an bakımda. Spawn zaten geldiğimiz yer. Markete burada gösterdim. Nether var. Emek Skyblock korumak amacıyla sunucuda Warp Nether yapılamadı diyor. Bu ilerleyen sürelerde gelecek. Yani portalla gidebileceksiniz. Kasalar bölümü var. <clears throat> Kasalarda spawner kutusu var. Şöyle göstereyim. Golem spawner yok. Sonradan eklettirdiler Villager Golem olarak. Ondan sonra event kasası var. İnek spawner, paralar var. Işık taşı. Yani tam emek Skyblock'a yakışır. Vote kasası var. Vote'ye yazarak siz de bu itemlere sahip olabiliyorsunuz. Vip kit eklemişler. Düşük şans ama çıkma özelliği var. Bir de para kutusu var. Hemen diğerine geçelim. Buradan adaya girebiliyorsunuz. Bir de buraya ench masası eklemişler. Oyuncuların basabilmesi için. <clears throat> Şöyle git yazalım. Bilgi. Gene burada büyük bilgi menüsüne ulaşıyorsunuz. Şöyle yazalım. Mağaza yazalım. Mağaza yazdığımızda VIP mağazası, spawner mağazası ve uçma hakkı mağazası var. Uçma hakkında bir haftalık uçma hakkı 5 lira, bir aylık uçma hakkı 15 lira, sınırsız uçma hakkı ise 50 lira olarak satılıyor. Spawner mağazasımız var. Iron Golem Spawner 25, İnek Spawner 10, Coin Spawner 10, domuz ve tavuk da 5'er liradan satılıyor.
VIP mağazası var. Yani VIP bilgisi. VIP bilgilerinde VIP ve VIP artıda fly yok arkadaşlar. Ötekinlerde var. İkisinde fly var. Bunlar da mesela alınca 15 liraya 30 gün alıyorsunuz ve bir tane domuz spawn hediyesi var. İkincide iki tane domuz spawn hediyesi var. Üçüncüde bir golem. Dördüncüde ise iki tane golem hediyesi var arkadaşlar. Hemen şöyle fly ile gidelim. Şurada bir mob alanı var. Burası aktif. Aktif kaldıkça buradan hayvanlar doğuyor. Burada da bir canavar alanı var. Sağ tıklayarak girebiliyorsunuz. Şu an girmeyelim, keserler bizi. Zararlı mobların olduğu bir yer var. <clears throat> Size bir de adayı göstereyim. Ada yapımını, yani oluşumunu. VIP'ler için böyle güzel bir ada yapmışlar. Hoş duruyor. Normal oyuncuların normal Skyblock adası var. VIP alarak siz de böyle bir adaya sahip olabilirsiniz. <clears throat> VIP'lerin bir de şöyle bir özellikleri var. Renk özellikleri var. Chat'te renkli yazılar yazabiliyorlar. Kitleri gösterelim. Kitlerde oyuncu kiti Skylord, Sky King, Sky Zeus, Sky Thor, Sky Good, Sky Legend, Sky Buster ve VIP kitleri olmak üzere kitleri var. Rank Up'ta <clears throat> level kastıkça rütbe atlayıp oradan kitlerinizi alabiliyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.